MyCryptoRadio Haber.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası iki bin yirmi iki sonu enflasyon tahminini yüzde on bir nokta sekizden yüzde yirmi üç nokta ikiye yukarı yönlü güncelledi. Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası İdare Merkezi'nde düzenlenen enflasyon raporu bilgilendirme toplantısında yaptığı konuşmada, orta vadeli tahminler üretilirken başlangıç noktası olarak iktisadi görünümü esas aldıklarını söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell, Fed'in politika faizini yüzde sıfır ila yüzde sıfır nokta yirmi beş aralığında sabit tutmasının ardından basın toplantısı düzenledi. Powell, bankanın Mart ayındaki toplantısında faiz oranlarını artırma niyetinde olduklarını belirtti. Powell, yüksek enflasyon ve güçlü iş gücü piyasası zemininde bankanın para politikasının gelişen ekonomik ortama uyum sağladığını ve buna göre politikanın ayarlanmasına devam edeceklerini ifade etti. Skybridge Capital'ın kurucusu Anthony Scaramucci, kripto piyasalarında yaşanan düşüşün bir problem teşkil etmediğini söyledi. Bitcoin ve diğer dijital varlıkların uzun vadeli yatırım araçları olduğunu vurgulayan Scaramucci, mevcut düşüşler sebebiyle insanların yatırımlarından vazgeçmemeleri gerektiğini ifade etti. Elon Musk'ın C E O'su olduğu elektrikli otomobil üreticisi şirket Tesla, iki bin yirmi bir yılının dördüncü çeyreğine ait bilançolarını açıkladı. Bilançoya göre dördüncü çeyrekte Bitcoin satışı gerçekleştirmeyen şirket, ayrıca ek bir Bitcoin alımı yapmadı. Reddit'in kullanıcıların profil resimlerini N F T tabanlı resimler olarak ayarlamalarına izin verecek bir özelliği test ettiği bildiriliyor. Şirketin bir sözcüsüne göre özellik şu anda dahili olarak test ediliyor ancak halka yarı açık hale gelebilir. Benzer bir özelliği geçtiğimiz günlerde Twitter'da ekleyeceğini duyurmuştu. Shiba Inu adres sayısı tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Benimsenmesi her geçen gün artan S H I B, büyük yatırımcılar tarafından da büyük ilgi görüyor. Veri analitik firması WhaleStats tarafından yayınlanan verilere göre Shiba Inu sahiplerinin sayısı iki hafta önce belirlenen rekorunu geçerek tüm zamanların en yüksek seviyesi olan bir milyon yüz altmış bin yüz yirmi üçe kadar yükseldi. Amerikan fast food restoran zinciri mister Beast Burger, Elon Musk'ın geçtiğimiz günlerde attığı tweet'e hitaben resmi hesabından bir tweet paylaştı. Şirket Elon Musk'tan retweet almaları koşuluyla Doge'u kabul etmek için çalışmaya başlayacağının sözünü verdi. Çin'in önde gelen hizmet sağlayıcısı Meituan, kullanıcılarının Çin'in Dijital Merkez Bankası parası dijital yuanı kullanarak restoranlar, marketler, sinemalar ve oteller dahil olmak üzere iki yüzden fazla çevrim dışı işletmede alışveriş yapabileceğini söyledi.
Bitcoin'de Kasım ayından bu yana yaşanan büyük düşüş balina adreslerini de etkiledi. En az bir milyon dolar değere sahip cüzdan sayısında bu dönemde yaklaşık otuz bin adet azalma oldu ve yirmi sekiz Ekim tarihinde yüz on altı bin civarı olan rakam yirmi altı Ocak itibariyle seksen sekiz bine düştü. Bununla birlikte üç ayda otuz binlik bir erime söz konusuyken bu rakamın geçen sene Şubat ayındaysa yüz bin olduğu belirtildi. MicroStrategy C E O'su Michael Saylor, Türkiye'ye Bitcoin yatırımı konusunda tavsiyede bulundu. Türkiye bir milyar dolar değerinde lira basıp bu parayla Bitcoin alabilir ve Bitcoin'in fiyatını lira cinsinden ikiye katlayabilir dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in kripto paralar hakkında yaptığı üst üste olumlu açıklamaların ardından şimdi de Maliye Bakanlığı Başkan Yardımcısı Dimitri Şerşenko'ya kripto regülasyon taslağını gönderdi. Rus medyasında yer alan habere göre taslağın içinde geleneksel bankacılık altyapısıyla kripto para işlemlerinin yapılabilmesi de bulunuyor. Bakanlık ayrıca taslak içinde konuyla ilgili kendi yorumlarına da yer verdi ve kripto para regülasyonlarının ülkeye birçok katkı vereceği belirtildi. Kripto para piyasasının en köklü altcoin projelerinden biri olan Ripple'ın C E O'su Brad Garlinghouse verdiği röportajda S E C davasına ve X R P'nin geleceğine dair önemli açıklamalarda bulundu. Ripple'ın davaya rağmen güçlü kalmaya devam ettiğini belirten Garlinghouse, S E C davası sonrası şirketin halka arz edilebileceğini de duyurdu. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on üç lira altmış iki kuruştan alıcı bulurken euro ise on beş lira yirmi iki kuruş seviyelerinde. Gram altın yedi yüz doksan bir lira, çeyrek altın bin iki yüz doksan sekiz lira, yarım altın iki bin beş yüz doksan yedi lira, tam altın beş bin yüz kırk üç lira, gümüşün gramı on lira, Brent petrol seksen dokuz dolar yirmi altı sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Herkese bol kazançlı günler.
My Crypto Radio Haber sona erdi.